Bir baba ve küçük oğlu birlikte evde oyun oynarken çocuk renkli bloklarla dev bir kule yapmaya başlar. Baba bu hayali oyuna katılarak hem eğlenceli zaman geçirir hem de çocuğunun hayal gücünü destekler. Bu oyun aracılığıyla çocuk hem yönlendirme dinlemeyi hem de işbirliğini öğrenir.
Ne yapıyorsun tatlım?
Bir süper kule yapıyorum.
Vay canına, ne kadar yüksek olacak?
Gökyüzüne kadar.
Yıldızlara ulaşır mı dersin?
Evet, tam oraya kadar.
Daha fazla blok ister misin?
Evet, büyük olanlardan.
İşte sana birkaç tane daha.
Teşekkür ederim baba.
Hadi daha da uzatalım.
Yapabiliriz.
Şu kırmızı bloğu en üste koyalım mı?
Hayır, mavi önce gelsin.
Tamam, mavi sonra kırmızı.
Dikkat et baba, düşmesin.
Çok dikkatliyim, merak etme.
Oo, şimdi kule dev gibi oldu.
Evet, hemen hemen tavana değiyor.
Hayır, hala bir blok sığıyor.
O zaman son bloğu sen koy.
Tamam, ulaştım, işte oldu.
Mükemmel iş çıkardın.
Artık yıldızlara ulaşabiliriz.
Hangi yıldızı seçmek istersin?
Parlak sarı olanı.
Güzel seçim.
Bu kuleyi her gün yapabilir miyiz?
Elbette. Her gün daha da yükseğini deneriz.
Birlikte daha eğlenceli.
Çünkü sen çok iyi bir takım arkadaşısın.
Ve sen de en iyi baba.
Bu kuleye bir isim verelim mi?
Gökyüzü Kulesi.
Harika bir isim.
Şimdi biraz dinlenelim mi?
Olur, kule bekler.
Ona iyi bak, tamam mı?
Söz veriyorum.
Becerilerini geliştirdi hem de hayal gücünü kullanarak babasıyla anlamlı bir bağ kurdu. Paylaşmak, sırayla karar vermek ve birlikte başarma hissi çocuğun sosyal gelişimine katkı sağladı. Gün sonunda yalnızca bir kule değil, güçlü bir anı da inşa etmiş oldular.